Edirne'de muhtemel taşkınları önlemek amacıyla tahliye kanalında taban temizliği başlatıldı. Kanal Edirne'nin tabanındaki çamur ve sazlıklar temizleniyor. Tahliye kanalının seddeleri güçlendiriliyor.
Meriç, Tunca ve Arda nehirlerinin buluştuğu Edirne geçmişte sık sık sellerle gündeme geldi. iki bin on dokuzda tamamlanan Kanal Edirne kentteki taşkınları engelledi. Edirnelilere rahat nefes aldırdı. Kenti taşkınlardan koruyan tahliye kanalının tabanında zamanla sazlık oluştu. Çamur ve balçık birikti. Yoğun yağışın sele dönüşmesini engellemek üzere kanalda taban temizliği yapılıyor.
Temizlik çalışmaları kapsamında iş makineleri taşkın tahliye kanalının tabanına indirildi. İlk olarak suyun akışını engelleyen sazlıklar, ardından da zamanla biriken çamur ve balçık bölgeden temizleniyor.
Devlet Su İşleri ekipleri yedi bin sekiz yüz metrelik tahliye kanalının seddelerini de güçlendiriyor. Kanal duvarlarına taş tahkimatı yapılıyor. Kanal Edirne'nin taban genişliği elli, derinliği ise dört buçuk metre. Kanal, Meriç'in yükselmesi durumunda saniyede yaklaşık bin metreküplük suyu taşıyabiliyor.